Şeyma Önder demiş ki dört ay önce doğum yaptım. Doğumdan sonra göbeğim kaldı. Fakat kilom yok. Göbeğim var ve hala karnım ağrıyor. Korkuyorum, nasıl bir egzersiz yapalım? <clears throat> Şeyma Hanım, çok güzel bir soru sormuşsunuz e, açıkçası. Şöyle e, gebelikten sonra, bittikten sonra kilolar veriliyor ve hala göbek kalıyorsa bu bir e, üst düzey bir karın kası zayıflığının, e, hatta belki fıtıklaşmanın habercisi olabilir. Çünkü gebelikle birlikte <clears throat> kar- karnımız büyüdüğü için e, tabii ki de kaslarımız da büyüyorlar ve gevşiyorlar. Bazı kişilerde bu e, çeşitli nedenlerle bu kasların tekrar toparlaması gecikebiliyor. Bazen birbirinden ayrılabiliyorlar. E, karın ağrısı da varsa e, bu böyle bir durumun habercisi olabilir. Açıkçası e, ilk önce ben bulunduğunuz yerde hmm, hekime başvurmanızı öneririm. Bu bir fizik tedavi hekimi olabilir. Kadın doğumunuza, doğum hekiminize danışıp gidebilirsiniz. Ee, bu konuyla ilgilenen bir fizyoterapistle çalışabilirsiniz. Ee, sakın bunu e, atlamayın. Mekik çekme tarzında yüksek torklu zor egzersizlerden kaçının. Ee, dediğim gibi önce bir hekime danışmak lazım. Bir karın kasında problem var mı? Ee, bunun için bakmak gerekiyor.